Türkiye'de bütün cemaatler Fethullah Gülen cemaatine tavır almıştı zaten. E demek ki biliyormuş adamlar. Ne uğraşıyorsun adamlarla o zaman? Cemaatler son derece aklı başındadır. Süleymancılar çok dengeli insanlardır. Nurcular çok dengeli insanlardır. Hiçbir zaman için dengesiz hareket yapmazlar. Menzil cemaati hiç etliye sütlüye karışmaz, siyasete karışmaz. Son derece halim selim insanlar. Kimin başına bela olmuşlar? Kime dert açmışlar? Başka uğraşacak adam bulamadınız mı? Ha yanlış yolda e, bütün ümmet fesada gidecek diyor ahir zamanda diyor Peygamberimiz. Mehdi düzeltecek diyor. Onun teşhisi köşe yazarların teşhisi değil ki. Bütün dünya istisnasız herkes fesada gidecek diyor. Ya çok az insanın dışında, çok az insanın dışında insanlık helak olacak diyor. Mahvolacak diyor. E, ahir zaman özelliği bu. Yani taze keşif ki bunu söylemeye gerek yok. Ama Peygamberimiz bunun arkasından Mehdi'yi göndereceğini söylüyor. Ve İsa Mesih'i göndereceğini söylüyor. Ve dünyaya İslam'ı hakim edeceğini söylüyor. Nur Suresinin elli beşinci ayetinde İslam'ı dünyaya hakim edeceğini söylüyor Allah. Bak Nur Suresinin elli beşinci ayetinde, Nur, Nur Suresinin elli beşinci ayetinde İslam'ı dünyaya hakim edeceğini söylüyor.